Yeni bir dikey geçiş sınavı videosuyla yine karşınızdayım. Malumunuz olduğu üzere iki bin yirmi yılı dikey geçiş sınavı yerleştirme sonuçları açıklandı. Tercih işlemleri iki Ekim'de bitmişti. Ö S Y M bizi şaşırttı, en azından beni şaşırttı ve yedi Ekim tarihi itibariyle sonuçlar açıklanmış oldu. Yaklaşık dört buçuk günde sonuçlar açıklandı. Umarım Ö S Y M bundan sonraki yıllarda da dikey geçiş sınavı öğrencilerine böyle güzel sürprizler yapar ve çok da bekletmeden sonuçları açıklar. Yerleştirme işlemleri sonucunda istediği yere yerleşen arkadaşlarımız oldu. Hayal ettikleri yere. Bu arkadaşlarımız çok sevindi. Bazı arkadaşlarımız yine yerleştiler ancak istemedikleri veya daha uzak gelen kendilerine bazı yerlere yerleştiler. Bu arkadaşlarımızda buruk bir sevinç var. Bir de yerleşmeyi hayal ettiği halde yerleşemeyen arkadaşlarımız var. Arkadaşlar ben kısa bir değerlendirme yapmak isterim. Yerleşenler ve yerleşemeyenler açısından en azından aklımdan geçenleri bu arkadaşlarımızla paylaşmak isterim. Yerleşen arkadaşlarımızı öncelikle tebrik ediyorum. Sonuç itibariyle bu aşamadan sonra hayatınıza yeni bir sayfa açılıyor. Yeni bir eğitim programına başlıyorsunuz. Artık ön lisans öğrencisi değil, lisans öğrencisisiniz. Dolayısıyla biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor. Lütfen lisans eğitimini ön lisans eğitimiyle karşılaştırmayın ve karıştırmayın da. Çünkü lisans eğitiminde dersleriniz biraz daha ağır olacak ve yapacağınız herhangi bir gevşek davranış belki yıllarınıza neden olacaktır. Dolayısıyla lütfen şimdiden daha çok çalışmanız gerektiğinin farkına varın. Bir de eklemek istediğim şey şudur ki lütfen lisans eğitiminde de notlarınızı çok yüksek tutun. Dikkat edin arkadaşlar, bir şeylerde başarıya ulaşabilmek açısından insanlarda bir motivasyonun çok sağlam olması gerekiyor. İkincisi yeterli çabayı sarf etmesi gerekiyor. Üçüncüsü ise arkadaşlar nasibinin olması gerekiyor. Anlaşılıyor ki arkadaşlar öyle veya böyle motivasyonunuz yerindeydi. Belki yeterince en azından kazandığınız yere yetebilecek kadar çaba sarf ettiniz ve nasibiniz de vardı, kazandınız. Bir de arkadaşlar insanların başarıya ulaşabilmesi için çağından daha ileride düşünmesi gerekiyor. Dikkat edin, D G S sınavında ön lisans başarı puanının öneminin farkına vardınız. Yani ön lisans başarı puanı yüksek olan arkadaşlarımız yaptıkları netlerle kendisi emsallerinden çok daha iyi yerlere gidebilirken çok daha iyi netler yaptığı halde ön lisans başarı puanı düşük olan arkadaşlarımız daha e, istemedikleri yerlere gitmek durumunda kalabildiler. Benzer şey lisans eğitimi için de geçerlidir arkadaşlar. Ben sizi bu konuda özellikle uyarmak istiyorum. Evet, şu anda belki tek amacınız lisans mezunu olmak olabilir. Ancak ileride belki Erasmus yapmak isteyeceksiniz veya yüksek lisans doktora yapmak isteyeceksiniz. Ama orada da belki de diploma notunuz sizlere engel teşkil edebilir. Çünkü benzer şeyi ben yaşadım.
doksan iki buçuk ALES aldığım halde tezsiz yüksek lisans yapmak zorunda kaldım. Çünkü diploma notum tezli yüksek lisans yapmak için başvuruya yeterli olmadı. Ve geriye dönüp bunu değiştirme şansım da olmadı arkadaşlar. Yine belirtmek isterim. Kazandığınız lisans programı İngilizce eğitim veriyorsa veya eğitiminin belirli bir kısmı, işte örneğin işte yüzde otuzu İngilizce ise burada sizin yapmanız gereken şey İngilizce durumunuzu tespit etmektir. Eğer yetersizseniz veya işte orta halliyseniz, yani hazırlığı geçemeyecek durumdaysanız hemen hiç vakit kaybetmeden bununla ilgili araştırmalara başlamanızı ben özellikle vurgularım. Ee, yine yerleşen arkadaşlarımız için e, şunu özellikle belirteyim. Hemen yerleştiğiniz üniversiteyi ve lisans programını araştırmaya başlayın. Edinebileceğiniz kadar çok bilgi edinin. Özellikle hocalarınızın durumunu araştırın. Onların işte yüksek lisans veya doktora tez konularını araştırın. Çünkü hocaların genel yaklaşımı şudur. Kendi yüksek lisans veya doktora alanları ile ilgili derslere girerler ve bu konularda biraz daha sizleri zorlamaya çalışabilirler gibi bir durum söz konusu. O yüzden mümkün mertebe bilgi edinmeye çalışın. Çünkü edindiğiniz her bilgi sizleri biraz daha öne geçirebilir. Bir kez daha sizleri tebrik ediyorum. Bundan sonraki hayatınızda başarılar diliyorum arkadaşlarım. Sizlerden özellikle bir ricam var. Lütfen yerleşen arkadaşlarımız kaç puanla yerleştiklerini, hangi sıralamayla yerleştiklerini ve hangi üniversite lisans programına yerleştiklerini yorumlar kısmında belirtsinler. Çünkü sizlerin paylaşacağı bu veriler bizim analizlerimize kaynaklık edecektir. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum ve bir kez daha dediğim gibi sizleri tebrik ediyorum. Sonraki hayatınızda da başarılar diliyorum. Yerleşemeyen arkadaşlarımız için de yapmam gereken bazı uyarılar var. Yerleşemeyen arkadaşlarımız şunun farkına varmalılar. iki bin yirmi bir yılı dikey geçiş sınavı otobanına girmek üzereler. Çünkü ilk aşama geçti, yerleşemediniz ve bundan sonraki yerleşme şansınız muhtemelen iki bin yirmi bir dikey geçiş sınavı ile ilgili olacaktır. Ancak otobana girmeden önce son bir çıkışımız daha var. Onlar da arkadaşlar ek yerleştirme kontenjanlarıdır. Ben bunu daha önceki çektiğim videolarda defalarca vurguladım. Çünkü ek yerleştirmeler insanlara inanılmaz fırsatlar sunabiliyor. Sizlerin yapması gereken öncelikle ilk yerleştirmedeki minimum puanları bir incelemek olmalı. Çok az bir puan farkıyla kaybettiyseniz, yerleşemediyseniz veya işte diyelim ki belirli bir marj varsa taban puanlar aranızda, o zaman ek yerleştirmelerde şansınızın yüksek olduğunu düşünmelisiniz. Çünkü önünüzde rakip olanların pek çoğu yerleşti ve önünüzdeki rakiplerin sayısı aslında oldukça azalmış durumda. Bu sizlere dediğim gibi inanılmaz fırsatlar sunabilir. Belki de hayal bile edemeyeceğiniz üniversitede yerleşme şansını yakalayabilirsiniz. O yüzden yapmanız gereken şey Şu aşamada hele de yerleşebilme bandındaysanız ek yerleştirme kontenjanlarını takip etmek olmalı ve ek yerleştirmede de e, kontenjanlar dahilinde tercihlerinizi yapmalısınız. Tabi tercihlerinizi yaparken gitmeyeceğiniz herhangi bir üniversiteyi de veya lisans programında tercih etmemelisiniz. Ek yerleştirme ile ilgili de bilgi vermek isterim. Arkadaşlar ek yerleştirme kontenjanlarının Ö S Y M'nin yapmış olduğu işte Y K S sınavı gibi bir sınavla alakası yok. Yani oradaki boş kontenjanlar D G S'ye kontenjan olarak aktarılmıyor. Ek yerleştirme kontenjanlarında şu anda yerleşmiş olduğu halde kayıt yaptırmayan arkadaşlarımızın kontenjanları ek yerleştirme kontenjanları karşımıza çıkıyor ve sizler de tercih yaparak buralara yerleşebiliyorsunuz. Ne demek istediğimi şöyle analiz edebilirsiniz arkadaşlar. iki bin on dokuz yılının taban puanlarına bakın. Bir de iki bin on dokuz yılının ek yerleştirme e, kontenjanlarındaki taban puanlara bakın. Arada e, ciddi farklar olduğunu görebilirsiniz. E, daha önce değerlendirmiş olduğum yirmi altı lisans programında ben bu verileri sizlerle paylaştım. Bu verileri incelemeniz de e, sizlere ışık tutabilecektir. Ama çok fazla uzaksanız e, taban puanlara yine de ek yerleştirmelerde şansınızı deneyebilirsiniz. Ancak kendinize yerleşememe durumunu görüyorsanız bence şimdiden artık ufak ufak ders çalışmaya başlayın. Yerleşirseniz bunun size hiçbir zararı olmayacaktır. Ama yerleşemezseniz de en azından bir adım önde olacaksınız. Bir hayal kırıklığı yaşadınız ama şunu unutmayın ki çalışmazsanız, yeterli emeği vermezseniz, motivasyonunuzu kaybederseniz ve nasibiniz de yoksa zaten arkadaşlar yerleşemezsiniz. Benzer hayal kırıklıklarını belki de defalarca yaşamak durumunda kalırsınız. Artık bu aşamada yapmanız gereken şey durumu kabullenmektir. Dediğim gibi ek yerleştirme kontenjanları sizin için iki bin yirmi bir yılı dikey geçiş sınavı otobandan girmeden önceki son çıkıştır. Eğer son çıkıştan çıkamazsanız artık önünüzde iki bin yirmi bir yılı dikey geçiş sınavı olduğunu unutmayacaksınız ve bunun için elinizden gelenin en iyisini yapacaksınız. Çünkü elinizden geleni yapmazsanız arkadaşlar muhtemelen iki bin yirmi bir yılının bu zamanlarında da yine benzer e, duygular yaşamak durumunda kalacaksınız. Ancak unutmayın ve kendinize de bu konuda çok güvenin. Yeterli çabayı sarf ederseniz arkadaşlar, bir kez daha söylüyorum, bakın başarı için bazı şartlar saydım. Öncelikle gerçekten motivasyonunuzu hiçbir şekilde kaybetmemeniz gerekiyor. Motivasyon, motivasyon, motivasyon. Zaten arkadaşlar ben bu kanalı kurarken orada hikayeler anlattım ama sonunda kendi düşüncelerimi ve tecrübelerimi aktardım. Oradaki amacım sizlerin motivasyonunu üst düzeyde tutmaktı. En azından kendi çocuklarımın ve öğrencilerimin. Bundan faydalanabilirsiniz veya sizi motive edecek her neyse bunu tespit edin. Motivasyonunuzu kaybetmeyin. İkinci seçenek arkadaşlar çok çalışmanız gerekiyor. Bunun için gerçekten yeterli çabayı sarf etmiş olmanız gerekiyor. Üçüncüsü nasibinizde de olması gerekiyor. Tabii ilk ikisi motivasyonu çalışmak, nasibi de bence etkileyebiliyor arkadaşlar. Son olarak da şunu söyleyeyim. Bunu ayrı bir e, aslında konuşmam içerisine geçirdim. Ama son olarak şunu da vurgulamak istiyorum ki çağının ötesinde düşünen, çağının ötesinde davranan arkadaşlarımız genelde hayatta çok daha başarılı olabiliyorlar. Yoksa e, benzer tecrübeler edinerek, belki de benzer kayıpları yaşayarak bir şekilde bu bilgileri edinmek durumunda kalacaklar. Arkadaşlar videolarımda vurguladığım e, hep bir şey vardı. Hakkınızda hayırlı olmasını diliyordum. Yerleşen arkadaşlarımızın da umarım hakkında hayırlı olanı budur. Yerleşemeyen arkadaşlarımızın da umarım hakkında hayırlı olanı budur. Buraya kadar dinlediyseniz ben bir kez daha vurgulamak istiyorum. Özellikle yerleşen arkadaşlarımızın puan, sıralama ve yerleştiği üniversite lisans programı bilgisinin yorumlarda paylaşılmasının benim açımdan önemli olduğunu belirtiyorum. Çünkü bir takım analizler yaparken sizlerin verilerini kullanmış olacağız. Ee, sağlıklı ve güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.